Değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, Arvar T V'deyiz. Değerli arkadaşlar, her yönüyle kaotik bir süreçten geçiyoruz. Birçok açıdan provokasyonlara da açık bir süreç söz konusudur. T V'yi izliyorsanız biliyorsunuz ki son günlerde yaptığımız programların çoğu, yani hemen tümü bu süreçle ilgilidir. Yani İmralı açıklamasıyla ilgilidir. Biliyorsunuz geçen yıldan başlayarak şimdiye kadar devam eden bir tartışma var. Hem Kürtlerde hem de Türkiye'de. İşte Abdullah Öcalan P K K çağrı yapacak. Hem P K K'nin kendini feshetmesi hem de silahları bırakmasını isteyecek diye. Ve yirmi yedi Şubat'ta bu çağrı yapıldı. Kamuoyuna da duyuruldu. Buna göre P K K kendini feshedecek ve silahları bırakacak. Bildiğim kadarıyla önümüzdeki ay içerisinde, yani Nisan ayı içerisinde P K K ya kongresini ya da konferansını toplayacak, kendini feshedecek ve silahları bırakacak. Şimdi süreç sadece P K K'nin kendini feshetmesi, silahları bırakmasıyla kapanmaz. Yani bu bir adımdır. Ben başından beri söylüyorum. P K K'nin kendini feshetmesi, silahları bırakması olayı Kürt sorununun çözümüyle alakalı olsa da Kürt sorunun çözümüyle ilgili öyle bildiğimiz somut bir adım değil. Şimdi Kürtlerde bazıları şöyle eleştiriyorlar P K K'yi. İşte elli yıldır P K K mücadele veriyor, silahlı mücadele veriyor. Bu süreçte on binlerce insanımız hayatını kaybetti. Rakamlarla ifade edilemeyecek kadar düzeyde maddi zarar gördü Kürtler. Dolayısıyla ne elde etti ki kendini feshedecek ve silahları bırakacak diye eleştiriler var. Şimdi Türkiye'de de bazı kesimler, özellikle bu sürece karşı olan milliyetçi kesimler diyorlar perde arkasında başka sözler alınmıştır, müzakereler yapılmıştır. Dolayısıyla P K K kendini feshetse, silahları bıraksa arkasından P K K'nin talepleri gelecek. Dolayısıyla bu süreci kısaca sabote etmek isteyen çevreler var.
Şimdi değerli arkadaşlar, her şeyden önce şunu belirteyim. Ee, ben iki bin on yılında bir yazı yazarak silahlı mücadele miadını doldurmuştur demiştim. on beş yıl üzerinden geçti. Maalesef silahlı mücadele durdurulmadı. Eğer on beş yıl sonra silahlı mücadele durduruluyorsa şüphesiz benim gibi biri savunur. Dolayısıyla ben bu süreci savunuyorum. Yani P K K'nın silahları bırakmasını savunurum. Ha, P K K'nın kendini feshetmesini ben daha önce istemedim. Şimdi gündeme gelmişse bunun için pek fazla bir şey söylemiyorum. Çünkü P K K'nın kendini feshetmesi tamamen P K K kadrolarının iradesine bağlı olan bir şeydir. Dolayısıyla P K K'nın faaliyetlerini yürüten onlardır. P K K'yı ayakta tutanlar onlardır. Eğer onlar P K K'yı feshediyorlarsa dolayısıyla biz de ona saygı duyarız. Silahlı mücadele de öyle. Eğer silahlı mücadeleyi P K K yürütüyorsa ve P K K'de ben silahlı mücadeleyi artık yürütmüyorum diyorsa elbette eleştiri hakkımız saklı kalmak üzere buna saygı duymak zorundayız. Tabii ben hak veriyorum bazı Kürtlere. Yani işte P K K ne elde etti ki silahlı mücadeleyi durduruyor. Şimdi bu eleştiri yapanları ikiye bölmek lazım. Bir kesim aslında ezelden beri P K K'ye karşı bir kesimdir. P K K silahlı mücadele yürütürken neden P K K silahlı mücadele yürütüyor diye eleştiriyorlardı. Bugün P K K silahlı mücadeleyi durduruyor, neden P K K silahlı mücadeleyi durduruyor diye yine eleştiriyorlar. Diğer bir kesim de haklı olarak şu ve bu şekilde bu mücadelede emeği olan, ailesinden şehitleri olan insanlardır. Ki çoğu onlardır. Onlar da P K K ne elde etti ki silahlı mücadeleyi durduruyor demektedir. Hak vermek lazım onların eleştirilerine. Fakat şunu bilmek lazım. Yani ben şahsen bunu söylüyorum. Başta da söylediğim gibi P K K'nın kendini fesih kararı, silahları bırakma kararı Kürt sorunun çözümü olmuyor. Zaten Abdullah Öcalan da P K K kendini feshetsin, silahları bıraksın derken bu Kürt sorununa çözümdür diye sunmadı. Türk devleti de Kürt sorununa çözüm P K K'nın kendini feshi ve silahları bırakmasıdır demiyor. Türk devletine göre Kürt sorunu yoktur dense de Kürt sorunu bir realite var. Dolayısıyla Bir sürecin tamamlanması, yani P K K'nın kendini feshetmesi, silahları bırakmasıyla birlikte yeni bir süreç başlayacak. Esas olarak Kürt sorununa çözüm süreci o zaman başlar. Şimdiye kadar Türkiye'de kolay kolay adım atılmıyordu. Yani biliyorsunuz doksanlı yıllardan beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Kürt milletvekilleri vardır. Hem parlamentoda hem dışarıda birçok alanda siyasal mücadele de yürütüldü. Kürt sorunuyla ilgili adım bir türlü atılmadı, atılamadı. Türkiye Cumhuriyeti'ne göre gerekçelerden bir tanesi işte P K K silahlı mücadele yürütüyor. Silahlı mücadeleye karşı silahlı bir mücadele gerekiyor. Eğer P K K kendini feshederse, silahlı mücadeleyi de durdurursa, silahları bırakırsa o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin başka da bir gerekçesi kalmaz. O zaman Kürtler sağlıklı bir siyasal, diplomatik, kültürel mücadele yürütürlerse esas olarak Kürt sorununa çözüm süreci o zaman başlar ve ben bu konuda da Kürtlere güveniyorum. Şimdi P K K kendini feshetse, silahları bırakırsa P K K'nın bu geçen elli yıl boyunca yaratmış olduğu on binlerce kadro, on binlerce taraftar, yurtsever ve şu ve bu şekilde P K K'nın mücadelesinden etkilenerek bilinçlenen Kürtler var. Ve bu Kürtler boş durmazlar. Bunun için ben Kürtlere güveniyorum ve gelişecek olan yeni süreçte biz Kürtler daha sağlıklı bir mücadele ile daha sağlıklı bir çözüm geliştirebiliriz. Şimdi Türkiye'nin bu sürece nasıl geldiğiyle ilgili insanlar konuşuyorlar. İşte ne oldu da Devlet Bahçeli böyle bir noktaya geldi deniliyor. Tabii birçok sebebi vardır. Ama şunu bilmek lazım. Sebeplerden bir tanesi aslında Türkiye'nin artık yorulmuş olmasıdır. Bunu kabul etmek lazım. Kürtler de silahlı mücadele yürütmek konusunda yoruldular. Türk devleti de P K K'ye karşı, Kürtlere karşı yürütmüş olduğu silahlı savaş, yaptığı operasyonlar konusunda yorulmuş. Türk toplumu da, Kürt toplumu da bu anlamda yorulmuşlar ve aynı noktaya gelmişler.
Devlet Bahçeli bunu gördü. Ama diğer önemli bir husus da uluslararası konjonktür. Biliyorsunuz Suriye karıştı. Baas rejimi yıkıldı. Yerine ne üdüğü bellisi, belli olmayan H T Ş geldi. Yarın öbürsü gün sıra İran'a gelebilir. İran'dan sonra sıra Türkiye'ye gelebilir. Dolayısıyla Devlet Bahçeli belki de bunu fark etti. Bunun için bu noktaya geldi ve bu adımı atıyor. Sebebi ne olursa olsun önemli olan bu noktaya gelinmiş olmasıdır. Yani biz Kürtler açısından da aslında olumlu bir süreç içindeyiz. Türkler açısından da ya Türkiye Devleti açısından da olumlu bir süreç içerisindeyiz. Şimdi bu süreçte başta da söylediğim gibi kaotik bir durum söz konusudur. Birçok çevre, art niyetli çevreler bu süreci sabote etmek isteyebilirler. Bu süreç sabote edilmeye de açıktır. Bunun için bana göre hem P K K çok dikkat etmeli hem de Türk devleti buna dikkat etmelidir. Özellikle üslubun değişmesi gerekiyor. Hem Kürtler açısından hem Türkiye devleti yetkilileri açısından. Biliyorsunuz Abdullah Öcalan'ın çağrısı yapıldıktan sonra en fazla tartışılan konulardan bir tanesi de acaba bu çağrı Rojava'yı da kapsıyor mu? Y P G'yi de kapsıyor mu? P Y D'yi de kapsıyor mu? Şimdi her şeyden önce, yani ben öyle anladım her, her şeyden önce, e, bu çağrı P K K'ye yapılmış bir çağrıdır. P K K'nın kendini feshi ve silahları bırakmasıyla ilgilidir. Dolayısıyla Rojava P K K'nın bir parçası değil. P Y D her ne kadar da P K K'den etkilenerek kurulmuş olsa da P Y D P K K'nın bir parçası olmuyor. Abdullah Öcalan'ın çağrısında tüm birlikler silahlarını bırakmalı dediğinde bana göre P Y D, Y P G bunun içinde değil, bu kapsamda değil. Diğer bir hususta biliyorsunuz iki bin on ikiden beri Suriye'de ve özellikle Rojava'da yeni bir durum, yeni bir realite ortaya çıkmış. Ve bu on üç yıldır özellikle P Y D ve Y P G Rojava'da bir özerk başında.
Dolayısıyla bu özerk yönetimin başında olan P Y D ve Y P G ne kendini feshetmeli ne de silahları bırakmalıdır. Diğer bir hususta Y P G'nin silah bırakması tamamen Suriye'yi ilgilendiren bir husus. Eğer Y P G silah bırakması gerekiyorsa o zaman Suriye, Şam yönetimi ile bu sorunun konuşularak halledilmesi gerekiyor. Yani Türkiye'yi ilgilendiren fazla bir tarafı yok. Sadece Türk devleti Y P G'yi kendisi için tehdit görüyor. Niye tehdit görüyor? Çünkü Y P G'nin P K K'nın etkisinde olduğunu düşünüyor. E, P K K de silahlı mücadele yürüttüğüne göre Y P G de Türk devleti için bir tehdit olarak görülüyordu. Fakat P K K kendini feshederse, silahları bırakırsa o zaman Y P G, P Y D, Rojava Türk devleti için bir tehdit olmaktan çıkar, çıkmalıdır diye düşünüyorum. Bunun için bana göre Abdullah Öcalan'ın çağrısı Rojava'yı kapsamamalıdır. Rojavalı yöneticilerin de gerek Mazlum Kobani olsun, gerekse de Salih Müslim olsun ve diğer yetkililer olsun bu anlamda açıklamalar yapıyorlar. Bu çağrı bizi kapsamıyor diyor. Umarım bu şekilde anlaşılır ve bu çağrıya Rojava dahil olarak görülmemeli. Değerli arkadaşlar, konuşulabilecek birçok husus var. Önümüzdeki programlarda tekrar ele alacağız. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.